Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aracımızın şu kısmına biraz süt döküldü arkadaşlar. İnternette araştırma yaptım nasıl temizlenir diye. Döşeme möşeme komple temizlenmesi gerekiyor. Ama şunu keşfettim. Şu kapı contalarını söktüm. Şurayı açtım. Çok güzel bir şeyle karşılaştım arkadaşlar. Bu keçenin altı sıvı geçirmez plastik var arkadaşlar, naylonlu. Onun için buranın altına süt girmemiş. Buralar kupkuru, tertemiz. Şimdi burayı güzelce bir şekilde yıkadıktan sonra inşallah süt kokusunu geçirmiş olacağız. Bu da Renault'un güzel bir yanı arkadaşlar. Süt kokusunu gidermek için karışım yapıyoruz. Öncelikle biraz tuz kullanacağım. Oradaki bakterileri kokutmasın diye. Daha sonra birazcık çamaşır deterjanı. Ondan sonra biraz Vernel. Güzel koksun diye. Birazcık bebek şampuanı. Birazcık bulaşık deterjanı. Bu nalet kokudan kurtulmak için tüm yöntemleri tek seferde deniyoruz. Evet, daha sonra su ekliyoruz. Böyle bir karışım yapıyoruz. Ondan sonra halı fırçamız var. Evet, şu karışımımız hazır. Bunu götürüp arabada döşemeyi temizleyeceğiz. Bir temizlik yapacağız. Koltuğu inelim. Şu noktaya su dökülmüş arkadaşlar. Bunun altı sıvı geçirmez. O yüzden çok endişemiz yok. Aşağı sızmamış. Şu üst tabakalarda güzel bir şekilde temizlememiz lazım. Evet, burada karışımımız.
Evet arkadaşlar, dibi su geçirmez olduğu için su üstte kalıyor. Böylelikle kolaylıkla süt, yoğurt, peynir suların döküldüğü yerleri kolaylıkla temizleyebiliyoruz. Böylece güzel bir şekilde ovacağız şimdi. Sonra da bu suyu alıp durulayacağız. Yıkamayı yaptık arkadaşlar. Şimdi durulayacağız. Fazla suyu dışarı atacağız. Bu suyla beraber sütü de dışarı atmış olacağız. Evet, içinde biriken suya. Evet, sabunlu suyu tamamen kuruttuk arkadaşlar. Şimdi normal su döküp durulamasını yapacağız. Şansımıza arabanın tabanından naylondan sıvı geçirmez var arkadaşlar. Yoksa kesinlikle bu döşemeyi değiştirmeden bu işi halledemezdik. Birkaç sefer böyle suyunu döküp döküp temizleyeceğim. Tamamen kokusunu ve buradaki sabunu alana kadar bu süreci devam ettireceğiz. Şimdi de güzel kokular gelmeye başladı. Galiba bu işi başardık. İnşallah tamamdır. Evet, döşememizi yaklaşık bir on on beş sefer durulama suyu sürdüm arkadaşlar. Sonra duruladım. Şu anda su kalmadı. Şu anda duruladım. Komple suyunu aldım. Döşeme kuruduktan sonra bakacağız. Koku gitmiş mi gitmemişti. Muhtemelen gitmiştir. Çünkü şu an kokluyorum. Herhangi bir koku gelmiyor arkadaşlar. Umarım başarılı olmuşuzdur.
Evet, arabamıza biniyoruz arkadaşlar. Düne göre yüzde doksan dokuz koku gitmiş. Şu anda arabayı henüz havalandırmadım. Gece olduğu için kapalıydı. İnşallah tamamen koku gitmiştir. Bakıyorum. Halen zemin ıslak olduğu için arabanın camlarını açacağım. İçeriği iyice kurutacağım. Muhtemelen koku gitmiştir zaten. O ıslaklığın kokusu olabilir. Şu anda sorunu çözdük arkadaşlar. İnşallah sizin de başınıza böyle bir sorun gelirse bu şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.